Bazen yapılmak zorunda değil mi? Böyle yeni bir boya, dört duvarınıza tamamen yeni bir yaşam hissi verir. Her şey daha aydınlık, daha temiz ve daha hoş görünür. Fakat fırça ve boyayı elinize almadan önce sizin için birkaç ipucumuz var. Evinizdeki tüm boya işlerinde iyi bir hazırlık olmazsa olmazdır. Başlamadan önce tüm zemini, fayanslar dahil, kapıları ve süpürgeliklerin üstünü yapıştırmalı ve kapatmalısınız. Kapı menteşeleri ve kollarını sökerseniz istenmeyen sıçramalara karşı iyi korunmuş olursunuz. Tüm boya işlerinde boya ve verniklerin kalitesine dikkat edin. Bu gerçekten uzun vadede işe yarar. Duvarlar ve tavanlar için nefes alabilir dispersiyon boyaları kullanmak en iyisidir. Vernik veya lateks boyalar burada kullanılmamalıdır. Kapıları ve kapı çerçevelerini boyarken lütfen yüzeyleri komple mat oluncaya kadar zımparalayın. Tozları iyice temizleyin, ardından yüzeyleri astarlayın. Bir astar boya uygulayın. Yeniden ara zımparalama yaptıktan sonra son kat boya uygulanır. Böylece boyanın patlamasını ve tekrar baştan başlamayı önlemiş olursunuz. İş bitince eviniz yeni bir parlaklık kazanır ve kendinizi daha iyi hissedersiniz.
Allbau, mein Zuhause in Essen.